Tarihin en büyük imparatorluklarından birinin doğuş hikayesine hoş geldiniz. Bugün size küçük bir obadan dünyaya hükmeden bir devlete uzanan destansı bir yolculuğu anlatacağım. 13. yüzyılın sonlarında Anadolu'nun batısında, dağların arasında mütevazı bir beylik vardı. Söğüt ve Domaniç. Bu topraklarda kimsenin tahmin edemeyeceği bir değişimin tohumları filizleniyordu. İşte tam burada, 1258 yılında dünyaya gelen bir bebek, tarihin akışını değiştirecekti: Osman. Ertuğrul Bey'in oğlu Osman, çocukluğundan itibaren sıra dışı bir karakterdi. At sırtında büyüdü, kılıç kuşandı ama en önemlisi adaleti ve bilgeliği öğrendi. Halkının arasında dolaşır, dertlerini dinler, çözümler üretirdi. Daha gençliğinde bile insanlar ona saygı duyuyordu. 23 yaşında beyliğin başına geçtiğinde Anadolu karışık bir dönemden geçiyordu. Moğollar bir yanda, Bizans diğer yanda. Ama Osman'ın kafasında büyük bir vizyon vardı. Küçük bir beylik olarak kalmak yerine cesur adımlarla ilerlemeyi seçti. Bilir misiniz, Osman Gazi'nin meşhur bir rüyası vardır. Şeyhi Edebali'nin evinde gördüğü bu rüyada göğsünden çıkan bir ağaç dallarıyla tüm dünyayı sarar. Bu rüya adeta gelecekte kurulacak büyük imparatorluğun bir müjdesi gibiydi. Osman'ın en dikkat çekici özelliği sadece savaş meydanlarındaki başarısı değildi. O, farklı inançlara ve kültürlere saygı gösterirdi. Fethettiği yerlerdeki gayrimüslimlere baskı yapmaz, mallarına dokunmazdı. Bu yüzden birçok Bizans köylüsü kendi istekleriyle onun yönetimini kabul etti. 1299'da artık küçük bir uç beyliği değil, bağımsız bir devlet doğmuştu. Osman sadece toprak fethetmekle kalmadı, devlet düzenini de kurdu. İlk defterler tutuldu, adalet sistemi işlemeye başladı. Yeniçeri ordusunun temelleri atıldı. Son nefesine kadar devletini büyütmeye çalıştı. Bursa kuşatması sırasında hasta yatağındayken bile oğlu Orhan'a vasiyeti netti: Bursa'yı alın, orayı başkent yapın. 1324'te, 66 yaşında, hayata gözlerini yumduğunda, arkasında sadece bir devlet değil, bir imparatorluğun temellerini bıraktı. Bugün Bursa'daki türbesinde yatan Osman Gazi, küçük bir oba beyinden dünya tarihini değiştiren bir lidere dönüşen adamın hikayesini temsil ediyor. Onun kurduğu devlet tam 600 yıl 3 kıtaya hükmetti. Bu muhteşem tarihi yolculuğu benimle paylaştığınız için teşekkür ederim. Daha fazla tarih videosu için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.